Anadolu'ya çıkmak için şu ya da bu sebeple fırsat ararken talih bana öyle müsait şartlar hazırlamış ki nasıl bahtiyarım tarif edemem.
Savaş dediğin topla tüfekle kazanılmaz sadece. İmanla, yürekle savaşırsan eğer kazanırsın.
Birbirimize ellerimizi uzatalım.
Düşman kuvvetliydi. Kuvvetliydi ama asla yenilemez değildi. Çünkü zafer sadece inananlara aitti.
Şu heda gövdesi bir baksana, dağlar taşlar. O rükû olmasa dünyada eğilmez başlar.
Halk uyanmıştı. Uyanışın kutlanışıydı. Halkın vatana bağlanışıydı.
Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı.